İstanbul bugün park yeri nedeniyle işlenen bir cinayete sahne oldu. Hedefteki isim M H P'nin Eyüpsultan Eski İlçe Başkanı Köksal Kaçmaz'dı. Bir kafenin önünde silahlı saldırıya uğradı, hayatını kaybetti.
Park yeri kavgasında kan aktı. Milliyetçi Hareket Partisi eski ilçe başkanı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Köksal Kaçmaz'ı ölüme götüren tartışma caddede bulunan bir kafeye çay içmeye gelenlerin otomobillerini iş yerinin önüne park etmesiyle başladı.
Rahmetli rica ediyor, arabanızı çeker misiniz? Kendi arabasını çekiyor haliyle. Arkadaş da geliyor, nezaketen alıyor arabasını çekiyor. Ama dönüşte utanmıyor musun, ayıp değil mi, yaşından başından utanmıyor musun diye böyle bir tartışma çıktı.
O tartışma öyle büyüdü ki bir süre sonra yumruklu kavgaya döndü. Bununla da kalmadı, kavgaya karışanlar yakınlarını çağırdı.
Sonra iki kişi daha geldi böyle glocklarla, silahlarla. Ateş etmeye başladı. Orada bir tane genci vurdular. Sonra Köksal abiye ateş etti.
Saldırganlar otomobille kaçarken silahtan çıkan kurşunlarla yaralanan Köksal Kaçmaz ve Yunus Kaya hemen hastaneye kaldırıldı. Ancak Eyüpsultan M H P eski ilçe başkanı Köksal Kaçmaz yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Hiç yokken, hiçbir bir şey yokken yani bu kadar nefret niye? Anlaşılır gibi değil.
Polisin kaçan saldırganları yakalama çalışmaları ise sürüyor.